İstanbul hemen yanı başımızda hızlı trenle birlikte inşallah bir saat yirmi dakika içerisinde Edirne'ye ulaşma imkanı olacak. On, yaklaşık on sekiz milyonluk bir potansiyel var orada. Artık Beşiktaş'tan Tuzla'ya gitmekle Beşiktaş'tan Edirne'ye gelmek arasında çok ciddi bir farklılık olmayacak. Ben o anlamda Edirne'nin de İstanbul'un bir semti gibi olacağını değerlendiriyorum. Bizim buna hazırlıklı olmamız lazım. Zaten şehrimiz hakikaten Allah vergisi bir doğası var, coğrafyası var. Ecdadın kazandırdığı hiçbir coğrafyaya nasip olmayacak kadar, hiçbir ile ya da yerleşim yerine nasip olmayacak kadar çok ciddi tarihi ve kültürel varlıkları var. Bunu değerlendirebilecek turizm anlamında bir tecrübesi var şehrin. Yıllardır çeşitli ülkelerden, çeşitli şehirlerden gelen turistleri burada en güzel şey, şekilde ağırlamayı bilmiş bir şehirden bahsediyoruz. İnşallah hızlı trenle birlikte çok ciddi bir canlılık olacağını değerlendiriyorum. Bizim bu kale içindeki hazırlıklarımızın tamamlanması durumunda da ya da belli boyutlara getirebilmemiz durumunda da bunun şehrin ekonomisine çok büyük katkılar sağlayacağını değerlendiriyorum.